Ahlakın e, en güzel aktarımı ahlaki davranış yoluyla olur.
Örneklikle yani.
Aynen öyle. Örneklikle olur. Hmm. İşte burada peygamberlik gündeme giriyor. Hmm. Aslında nübüvvetin misyonu budur. Efendimiz ve tüm peygamberler esasen ahlakı aktarmak için gönderilmişlerdir. Ve onun içindir ki Peygamberimizin ahlakı Hazreti Ayşe'den sorulduğunda hmm. o meşhur cevabını veriyor. Kâne hulukuhu Kur'an. Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dı. Yani demek ki bu noktada Efendimizin varlığı esasında ahlaki davranışı aktarmak için. Hmm. Peygamberliğin misyonu bu. Örneklik. Zaten Kur'an da bu misyonu böyle ifade ediyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örneklik vardır. Üsve. Örneklik. Yani bu aslında ahlak, ahlaki örneklik demek.
Evet.
Orada ahlak kelimesi yok ama biz onu öyle anlıyoruz. Öyle görüyoruz. Hmm. Efendimizin bir ömür boyu yaşadığı hayat kendisi için yaşanmış bir hayat değil. Hmm. Muhtemelen kendisi için yaşasaydı, etrafında hiç insan olmasaydı birçok yaptığı bazı şeyleri yapmazdı.
Evet.
Çünkü onlar ne farz ne vacip. Efendimiz bu kadar sıkıntı çekmezdi mesela. Zaten eşraftan bir ailenin çocuğu, tüccar, varlıklı ama e, vefat ettiğinde Efendimizin tabiri caizse sıfır gittiğini görüyoruz. Yani bu örneklik açısından tercihi olarak görüyorum ben Resulullah'ı. Yoksa Resulullah'ı servetin içine atsanız ne bulaşır? Nitekim de öyle değil miydi?
Şüphesiz.
Ama efendim, Efendimizin bu tercihi ahlakı başkalarına taşıma kaygısı ile yaptığı bir tercih diye düşünüyorum. Hmm. Birçok noktada da biz bunu görüyoruz. Mesela eşlerinin en meşru isteklerinde bile onları durduruyor.
Hmm.
Bu nedir? Efendimiz aslında çok müşfik bir insan. Rauf ve Rahim isimlerini Rabbimiz aynı zamanda ona da veriyor.
Onun için de kullanıyor, evet.
O kadar müşfik, o kadar şefkatli. En efendim e, yat yabancı insanlara işte efendim Safvan bin Ümeyye gibi Huneyn'den sonra bir tepe dolusu e, serveti, e, deveyi, sığırı affedersiniz e, Ha huvelek diyor. O senindir diyor. Al. O adam şaşırıyor yani. Adam cevap da veremiyor. Bu ancak bir peygamber bunu yapabilir. Ya böyle ama buna rağmen öz kızı Fatıma'sı geliyor. Can parçası, ciğer paresi Fatıma'sı. Patlamış ellerini gösteriyor. Su toplamış ellerini. Bir tane kendisinden yardımcı istiyor. Ben onları Suffe'ye ayırdım kızım diyor. Ama sana ondan daha iyisini vereyim. İşte yatmadan evvel Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber şu kadar otuz üçer defa söyle. Yani e, Efendimizin aslında Fatıma'ya bir yardımcı verebilirdi. Eşlerine o istedikleri neyse elbise şu bu alabilirdi. Bu yasak da değildi, haram da değildi. Ama ben burada Efendimizin ahlaki örneklik sergilediğini görüyorum. Hı. Öyle düşünüyorum şahsen. Yani örnek makamında olduğunun hiç unutmuyor Efendimiz. Hiç aklından çıkarmıyor. E, daima örnek makamında olduğunu biliyor. En haklı olduğu durumlarda dahi bu manada mesela kendisine haksızlık yapıldığı durumlarda dahi o noktada kızmıyor. Kızmamaya çalışıyor. Şahsına yapıldığı zaman.
Şahs zaten hiç intikam almıyor.
Ş- aynen öyle. Şahsi olarak intikam almıyor. Şahsına haksızlık yapıldığı zaman mümkün olduğu kadar kendini frenliyor. Sadece inancına saldırıldığı zaman hmm. orada Efendimizin şeyi odur. Ama şahsi olarak kendisine e, saldırıldığı zaman mümkün olduğu kadar frenliyor ve orada muhteşem bir şey görüyoruz. Bu örnek davranış, model davranış. Onun için Peygamberimizin peygamberliğine başka bir delil olmasa yaşadığı hayat yeterli idi.
Yeter.
Yeter de artardı bile. Bu manada ahlaki davranışın taşınması örneklikle olur. Yani davranış davranışla taşınır. Siz eğer birine bilgi öğretecekseniz bu bilgiyi bilgi olarak aktarabilirsiniz. Ama siz birine davranış öğretecekseniz bunu bilgi olarak aktaramazsınız. Eğer davranış e, aktarmak istiyorsanız davranış olarak aktarın. Çünkü efendim bilgi olarak verdiğinizi o da bilgi olarak saklayacaktır. Davranış olarak verdiğinizi o da davranışa dönüştürecektir. Siz birinde bir ahlaki davranışın görmek istiyorsanız önce o ahlaki davranışı gösterelim.
Göstereceksiniz.
Kendimiz gösterelim. Biz gösterelim. Biz gösterdiğimizde o ahlaki davranışı almak isteyenler davranışımızı modelleyeceklerdir. Eğer bilgimizi modellerlerse bilmiş olurlar. Davranışımızı modellerlerse davranış göstermiş olurlar ki ahlak budur.
O zaman